Milli Görüş'ün 37 seneden beri en önde yürüyen sloganı hep önce ahlak ve maneviyat sloganı olmuştur.
Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey milli görüşçüler, ey milli görüşçüler, ey milli görüşçüler.
Şimdi milli görüşün ne olduğunu daha iyi açıklamak için şu gerçekleri çok kısa birer cümleyle ortaya koymak istiyorum. Milli Görüş'ün 37 seneden beri en önde yürüyen sloganı hep önce ahlak ve maneviyat sloganı olmuştur. Gerçekten de her şeyin temeli ahlaka dayanır. Ahlakın temeli de maneviyata, ahirete inanca dayanır. Bu ortadan kalktığı zaman hiçbir şey kalmaz. Sadece vahşet çıkar, sadece insanların birbirlerini parçalamasına iş sonu varır. Bu sebepten dolayıdır ki milli görüş en önde önce ahlak ve maneviyat bayrağını yürütmekle en isabetli hareketi yapmaktadır. Milli görüş işte ahlaka sarılmış olduğu için milli görüş ülkemizi daima izzetle, şerefle temsil etmiştir. Şu geçirdiğimiz 4 senelik döneme bakın. Gideceksiniz Batılılara, sizin medeniyetiniz bizimkinden üstün, biz yenilmiş bir medeniyetin sahipleriyiz diyeceksiniz. Ne olursunuz bizi aranıza alın, ne pahasına olursa alın diyeceksiniz. Bu zat benim dünürümdür diyeceksiniz, ensesini kulağını öpeceksiniz. Bizi aranıza alın diye gideceksiniz. Bu bütün tarihimiz boyunca hiçbir dönemde görülmemiş olan bir davranıştır ve bizim şerefli tarihimizle ve inancımızla asla bağdaşmaz. Ondan dolayıdır ki Milli Görüş'ün, Saadet Partisi'nin bugünkü sloganlarından bir tanesi zilletten izzete, sefaletten saadetedir. Bugün görüldüğü gibi milletimiz şanlı tarihi ve inancıyla mütenasip bir şeref içerisinde gözükmüyor, itilip kakılıyor, hiçe sayılıyor, uşak yerine konuluyor, yutulacak bir lokma gözüyle bakılıyor ve yakında yutulmak için hazırlanıyor. Bu zilletten kurtulmak ancak milli görüşle mümkündür.